Soyadı Çalık olan belediye başkanı, eski belediye başkanı. Ya adı yolsuzlukta iddia bilemem. Çaldı, çal, ben orasını bilemem. Yargının vereceği karardır. Kendimi yargı yerine koyamam. Ayrıca tüm CHP'liler de yargı üstünde baskı oluşturmaya çalışacaklarına, işte bu operasyonlar siyasi operasyonlardır diye bu yalanlara inanacaklarına ve bu yalanları etrafa saçacaklarına yargıya saygı duysunlar kardeşim. Niye güvenmiyorlar mı yargıya? Kalkıp bana kimse işte iktidarın yargısı, AK Parti'nin yargısı naraları atmasın. CHP bu ülkede geçmişte iktidardı. Sol zihniyet. Geçmişte. Baskının, darbelerin olduğu süreçlerde iktidardı. Zaten Türkiye'deki darbelerin geçmişine bakarsan bir şekilde ucu CHP'ye uzanıyor. Çok ilginç. E kardeşim, sol zihniyetin iktidar olduğu dönemde Adalet Bakanı, sol zihniyetli Adalet Bakanı kalkıp da yargıyı kendi mensuplarıyla, kendi parti üyeleriyle nasıl dizayn ettiklerini anlatmamış mıydı? Buna ne diyeceksiniz? Geçmişe dönüp o zaman yaşananları tak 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 ortaya mı sermek lazım? Hatırlatmak mı lazım? Hatırlatsanız da zaten yine burun kıvırır bazı çevreler. Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'in bir sözü vardır. Yargı altın çağını yaşıyor der. Yargı, devlet kurumları, Türk Silahlı Kuvvetleri, Milli İstihbarat Teşkilatı'na varıncaya kadar devlet kurumları paralel devlet yapılanmasından, yani FETÖ'den, yani CIA'nin çocuklarından, CIA'nin operasyon çocuklarından temizlendi. Ve bu temizlikten sonra dikkat ederseniz Türkiye bir şahlanış sürecine girdi. Türkiye'nin önündeki büyük engeller ya da görülmez engeller bir anda ortadan kalkmış oldu, kaldırılmış oldu. Sadece soru şu, basit bir soru. Bunca yıllık meslek hayatımda, ülkemde pek çok terör saldırısının haberini sizlere sundum. Bu FETÖ operasyonlarından sonra terör operasyonlarının, terör saldırılarının daha doğrusu ciddi şekilde azalması, sıfırlanması ve teröristlerin eylemin E'sini dahi telaffuz ettikleri anda gözaltına alınmaları tesadüf müdür? Paralel devlet yapılanması unsurları CIA'nin operasyon çocuklarının devlet kurumlarına sızmış olduğu o dönemlerde o kişiler acaba terör örgütünün operasyonlarını bilerek görmezden mi geliyordu? İstihbaratları bilerek görmezden mi geliyordu? Terör kol geziyordu ülkenin dört bir yanında. Peki ama neden? Suriye'deki operasyonlarımızda her gün şehit haberlerimiz geliyordu. Sonra birden bıçak gibi kesildi. Dikkatinizi çekti mi?